Arzu Hanım'la sohbetimize başlayalım. Arzu'cum, sen Paşa'nın oğlunun kızısın. Enver Paşa'nın malumen seyircilerimiz için söyleyeyim. Şu anda iki torunu var soyundan gelen. Erkek tarafından gelen Arzu Hanım, oğlunun kızı Arzu Enver. Bir de kızlarından ki bizim de hocamızdı, kimya hocamızdı rahmetli Türkan Hoca, Türkan Mayatepek'in oğlu Osman Mayatepek. Fakat Osman Bey'i de çok isterdik burada bir Enver Paşa ile bir aile meclisi kurmak. Fakat yurt dışında şu anda, onun için imkanımız olmadı. İnşallah başka bir programda Osman Bey de burada bize katılacak ve daha ailevi meseleleri konuşuruz. Şimdi sen babanı tabii hatırlıyorsun. Gerçi küçüktün vefatında ama yurt dışında öldü.
Tabii ki, tabii ki hatırlıyorum.
Şeyi sorayım, sizde Enver Paşa nasıl bahsedilirdi? Ailede nasıl geçerdi bahsi?
Vallahi Enver Paşa bizde bir kere özlemle bahsedilirdi sevgili Murat.
Mesela.
Şu sebepten ki babam da kendisini görmemişti.
Hı. Ha, tabii Almanya'da doğuyor baban.
Evet, Berlin'de doğmuştu.
Deden o sırada Rusya'da. Türkistan'da daha doğrusu.
Rusya'da ve maalesef şehadetinde babamı görmemiş olarak şehit oluyor.
Evet.
Babamın çok büyük özlemi vardı. O özlem zannediyorum ki bana da geçti.
Hı.
Yani çok arzu ederdim kendisini tanımayı. Ama hep biz onu saygıyla ve sevgiyle düşünürüz. Her zaman iftihar ettik torunu ve ailesi olmaktan.
Tabii. Yalnız şunu merak ediyorum. Şimdi bugün bazı konular bundan 30-40 sene önce pek açıkça konuşulamayacak olan konular rahatça konuşuluyor Türkiye'de neyse.
Tabii ki, tabii ki.
O dönemlerde Enver Paşa hakkında pek bahsedilemezdi.
Hayır, hiç bahsedilemezdi.
Yani bunun sıkıntısını çektiniz mi siz çocukluğunuzda?
Çekmez miyiz? Tabii ki çok çektik. Ayrıca da bahsedildiği zaman da maalesef çok yalan yanlış ve kötü ithamlarla bahsedilirdi.
Hı.
Bunların da benim için ve ailem için ne kadar kırıcı olduğunu tahmin edebilirsin. Bu daha önce de bahsettiğim gibi okul kitaplarından başlayarak, okul yıllarımızdan başlayarak, sonrasında da devam ederek yanlış bir yaratılan bir imajı anlatan bir Enver Paşa portresi vardı. Hiç bizim bilmediğimiz, öyle olmadığını, daha doğrusu öyle olmadığını bildiğimiz.
Evet. Şimdi ben kısaca bir büyük babanın hayatını anlatayım.
Tabii.
Sevgili seyirciler, Enver Paşa 1881'de İstanbul'da doğdu. Askeri eğitim aldı. Manastır'da okudu askeri mektebi. Sonra İstanbul'da Erkan-ı Harp Mektebi'ni, yani Harp Okulu'nu bitirdi. Kurmay subayı olarak orduya katıldı ve Balkanlara tayin edildi. Yani Manastır tarafında. O Selanik, Manastır oralarda hep gidip gelmelerle geçen bir asker genç subaylık dönemi var. Sonra Sultan Abdülhamit tabii o dönemde tahtta. Abdülhamit yönetimine karşı çalışan Terakki İttihat Cemiyeti'ne katıldı. Ekranda fotoğrafını görüyorsunuz şimdi. Çok gençlik fotoğrafı, kendisinden imzalı bir fotoğraftır. Kendi el yazısıdır. Efendim ve Balkan Dağları'nda uzun yıllar eşkıya takip ediyor. Yani ayrılıkçıları takip etti. Sonra ikinci Meşrutiyet'in ilanı öncesindeki en büyük faaliyeti gösterenlerden biri olarak görüyoruz Enver Paşa'yı. Meşrutiyetle beraber, yani Meşrutiyet'ten hemen önce arkadaşlarıyla dağa çıkıyor. Sonra Meşrutiyet'in ilanıyla İstanbul'a geliyor. Bir kahraman olarak karşılanıyor. Ve Enver ve Niyazi iki kahraman var o devirde. Bu meşhur 24 Temmuz, o zamanki milli bayramdır o. İkinci Meşrutiyet 1908. Efendim Sultan Hamid'in tahttan indirilmesinden sonra bir ara işte Berlin'de askeri ateşelik yapıyor. Trablusgarp'a İtalyanlar saldırınca orayı müdafaa etmek için Mustafa Kemal ile beraber Libya'ya gidiyorlar. Sonra 1913'te babaannen Naciye Sultan'la evleniyor. Yani Sultan Reşad'ın, Sultan Mecid'in, Abdülmecid'in oğullarından Süleyman Efendi'nin kızı Naciye Sultan'la ve saraya damat oluyor. Ünvanı damadı Şehriyari malum. Ve artık yavaş yavaş yükseliyor. Harbiye Nazırı, yani Savaş Bakanı, <clears throat> efendim Başkumandan Vekili ve Türkiye'nin en güçlü ismi, insanı oluyor. Birinci Dünya Savaşı'na giriyoruz. Söylendiğine göre Birinci Dünya Savaşı'nı tek başına organize etmiştir veya çok yakın arkadaşları girişimizi. Derler ki hala ortaya çıkmamıştır gerçek şeyimiz ama benim kanaatim girmeye mecburduk o savaşa. Çünkü savaşın çıkış sebeplerinden biri o yeni öğrenilen, fark edilen petrol bölgelerini, enerji alanlarını elde etmekti. Efendim savaştan mağlup olarak ayrılmamız üzerine Türkiye'yi 1918 Kasım'ında terk ediyorlar ve çok maceralı ve daha da maceralı geçmişine göre romantik bir yerde de romantik bir hayat yaşıyor. Almanya, oradan Rusya'ya geçiyor. Oradaki Türkleri teşkilatlandırmaya çalışıyor. Bir Turan İmparatorluğu, Turan Devleti kurma çabası içine giriyor. Gidiş gelişler, uçak kazaları ki uçak daha yeni iki kere uçağa düşmüş. Ve ona bir şey olmamış.
Düşmüş, evet.
Ve o arada tabii ailesi de Türkiye'yi terk etmek zorunda kalıyor. Yani Arzu Hanım'ın babaannesi Naciye Sultan çocuklarıyla beraber, iki kızı var o sırada.
Evet.
Enver Paşa Rusya'dayken bir ara Berlin'e gidiyor, tekrar dönüyor. O arada Naciye Sultan eşi hamile kalıyor, Arzu'nun babası dünyaya geliyor. 1921 galiba değil mi?
21, evet.
21'de bir oğlu dünyaya geliyor, Ali ismi konuyor. Ve 1922'nin Ağustos'unda Enver Paşa bugün Tacikistan sınırları içerisinde kalan Çegan, birazdan göreceğiz fotoğraflarını, bir yerde Ruslarla yapılan bir çatışmada şehit oluyor.
Tepesi. Evet.
Çok enteresandır. Makineli tüfeğe karşı elde kılıç süvari atın üzerine saldırmış.
Evet. Evet.
Oraya defnediliyor ve 1996 idi galiba.
Evet.
Cenazesi, kemikleri Türkiye'ye nakledildi. Törenle Abide-i Hürriyet Tepesi'ne gömüldü. Arzu en baştaydı o sırada <laughs> aileden olarak. Yani ve bütün bu hızlı hayatı yaşayıp can verdiği zaman benim en garibime giden taraf budur Enver Paşa'da, 42 yaşında.
Evet.
Yani film gibi bir hayat.
Evet.
Şimdi Arzu, deden hep böyle, deden hakkındaki en büyük suçlama hayalperest olduğudur.
Evet.
Hayalperest birisi. Yani mesela babanla, sen babaanneni tanıdın.
Vallahi tabii babaannemi tanıdım.
Naciye Sultan'ı tanıdın. Hatta arkadaşlardan rica etsek Naciye Sultan'ın Arzu'yla beraber fotoğrafları olacak. Onları bir gösterebilirsek. Tabii çok küçük. Sen 1 yaşında mıydın vefatında? 1 veya 2 yaşındaydın.
2 yaşındaydım. 2 yaşındaydım.
Şimdi o fotoğrafları fotoğraflar gelir.
Konuşalım. Tabii.
Mesela bu hayalperest miydi büyük baban? Neydi şeysi?
Vallahi şimdi benim düşünceme göre evet.
Pardon, şu anda geldi. Sensin soldaki.
<laughs> Evet.
Efendim bu meşhur Naciye Sultan, Enver Paşa'nın eşi, 1 yaşındasın ve eşten de öte çok büyük aşkı.
Ben 1 yaşındayken.
Biraz sonra göreceğiz o aşkın örneklerini.
Evet. Evet. Evet.
Naciye Sultan'la Arzu'yu görüyoruz beraber.
Evet.
Evet.
Evet, şimdi şöyle, tabii hep şöyle bir karıştırma yapıyor insanlar. Yani bugünün Türkiye'siyle o zamanın Osmanlı Devleti Aliyesini karıştırıyorlar. Geniş vizyonlu olmaya hayalperestlik demek gibi bir hataya düşüyorlar bence. Bir bu var. İkincisi de o zaman biliyorsunuz Kızıl Sultan demişlerdi Abdülhamit'e. Bunu da söyleyenler Ermenilerin çıkardığı, Fransızların çıkardığı bir şey. Dedemin hayalperestliği de aynen bu Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra yazılan bazı Alman kumandanların yazdığı kitaplarda bu şekilde hayalperest olarak bahsediliyor.
Evet.
Ve nedense o sonraları, daha sonraları ama bizim Kendi tarihimize adapte oldu. Halbuki bu tamamıyla o Alman kumandanların fikirleri. Artı da o zaman savaş sırasında biliyorsunuz caydırmak için bir takım kağıtlar, belgeler, evraklar atıyorlar uçaklardan. Ve burada da tabii Enver Paşa'yı başkumandan vekili olduğu için son derece kötüleyen yazılar var. Ve bunlar buralardan yapılan alıntılar. Ama tabii ki geniş vizyonluydu. Bunu söyleyebiliriz.
Enteresan bir şey var. Bu Ertuğrul Muhsin'in, Muhsin Ertuğrul'un bildiğimiz hatıralarına geçer. Tiyatro İstanbul'da yeni faaliyete geçmiş. Geniş şekilde Darülbedayi. Deden tek adam ki o yıllar sevgili seyirciler Almanlar Türkiye'ye Enverland diyorlar. Yani Enver'in ülkesi. O trenlerin üzerinde, vagonların üzerinde Enverland yazıyor. Berlin Enverland. İstanbul, işte Türkiye, Osmanlı, yani Ampir Otoman falan değil, Enverland. Muhsin Ertuğrul yazıyor hatıralarında. Piyeslere başlamıştık diyor. Enver Paşa bir gün beni çağırttı diyor. Korka korka gittik. Siz demiş niye Ibsen oynamıyorsunuz demiş Henrik Ibsen. İşte Paşa Hazretleri onların tercüme edilmesi lazım, şu bu bir de ağırdır. Yok demiş, Ibsen çok iyidir. Ben demiş hepsini okudum, bak sana göstereyim demiş. Arkada kütüphane vardı odada diyor. Kütüphaneye geçmişler. Bütün eserlerini çıkanlar, yeni çıkanlar dahi getirmiş okumuştu diyor. Yani ve mektuplarında da belli oluyor. Birkaç lisan bilen entelektüel bir adam ama işte o şey vizyonu dardı deniyor, dünyayı tanıyamadı diyorlar ama suçlamak kolaydır. O dönemi tanımak, bilmek gerekir.
Ona göre değerlendirmek lazım tabii.
Çöküş benim kanaatime göre her imparatorluk doğar, gelişir ve çöker.
Çöker.
Tabii Osmanlı İmparatorluğu çökecekti ve şunu açıkça söylemek lazım. Çöküşte İttihat Terakki'nin rolü yok mudur? Vardır. Fakat İttihat Terakki de biraz önce bir izleyicimiz de sormuş. Kurulması ve faaliyete geçmesi kaçınılmaz olan bir örgüttü. Sonra partileşmiştir tabii. Ve olacaktı bu. Ve İttihat Terakki'nin zaten kuruluş maksadı hem Sultanahmet'in baskı dönemine son vermektir. Fakat daha önemlisi çöküşü sona erdirmek, geciktirmektir.
Tabii.
Çöküşü geciktirmektir. Maalesef oldu. Fakat hep söylerim, tarih iyisiyle de kötüsüyle de bu tarih bizimdir.
Tabii.
Yani bizde şu vardır işte Kanuni, Yavuz, Fatih kahramandır, sonrakiler haindir, böyle saçma şey olmaz.
Değil mi? Evet, evet, evet.
Hepsi bizim.
Tabii, tabii.
Herkesin hatası vardır.
Yani bu ikinci meşrutiyetin tabii Cumhuriyete geçişini de bir yumuşak inişle sağladığını göz ardı etmemek lazım. Bir takım şeylerin hazırlanma sebebidir.
Yani evet biz Birinci Dünya Harbi sonrasında çok büyük bir bozgun yaşadık.
Tabii.
Ama dedenin orada yaptığı bir şey var. Mesela deden orduyu gençleştirdi.
Tabii. Tabii.
Sultanahmet zamanında mesela çocuk beşikteyken de paşa yapılan var. 90 yaşında da paşa olan var.
Tabii. Tabii. Tabii.
Gençleştirmiştir. O siyaseti
Ordudan atmış.
uzaklaştırması vardır.
Tabii, tabii. Ve çok kısa bir dönem, bir sene boyunca bunu yapabiliyor biliyorsun Balkan Savaşı'yla Harbiye Nazırı olduğu dönemde bir sene vakti var.
Evet.
Yani bir senede orduyu yenilemek için çok kısa bir süre.